Bir tane yapmış.
Headshot vurdum ama ben düştüm.
Warriors around, don't get caught in the mosh pits. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it.
Bombalı.
Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it.
Dikkat edin.
Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we some warriors, they ain't gon' done us. Bloods on my hands, got slugs on my gunners.
Aynen. Yok var.
Aa,
Arkamda da 3 kişi var.
Ha, aha adam ha silah olan vursun.
Enemies ahead!
Nerede?
Abi. Yani.
Yok silah.
silah yok ki.
Ha.
Ya şurada Skarel var.
Herkesin silahı var mı abi?
Şu Skarel almak isteyen varsa
Marked a location.
Ben.
Skarel işaretledim.
Alın abi, bende var silah.
Hangarda adam var.
Abi
Yanlış duymadıysam.
Şura baygın.
Enemies ahead!
Canı çok az. Canı çok az. Gir gir gir. Şey 3 numara gir. Sağında. Sağında. Sağında lan.
Dikkat bomba bomba Zeus bomba.
Oğlum ha.
Çok güzelsin.
Çok vurdum ben ona ya. Şerefsiz nasıl bayılmıyor ki? Tamam arkada var bir takım.
tamam.
Ben bir tane baygın yaptım burada.
Ben bir tane kit basayım şurada hemen. Ben de orada bir tane baygın yapmıştım.
Temiz.
Elinize sağlık.
Keskin nişancı susturucu arkamı bıraktım.
Tamam.
Ay köprüyü tuttuklarını biliyordum ben.
Headshot vurdum ama ben düştüm. Nasıl düşürdü full canlıyım ben?
Ben köprüyü tuttuklarını biliyordum var ya. Salak bekleyecekti oraya kadar gidecektim öyle olur. Ama
1-7 ES benden ama benim de kaskımı kırdı.
başlıyorlar.
Emo geliyor musunuz?
Headshot. Bas bas arabaya gideni basalım.
Helal. Emo baygın var. Ya hazırlayın arabayı. Bas.
Bombalı. Dikkat edin.
Helal.
Enemies ahead!
Basmadı.
Kar var bunda da.
Dostum buraya 556 bıraktım 200 tane yakın. Almak isteyen olursa alsın. Yakıt bidonunu atmadım.
Arkadan araç geliyor.
Atak. Bizim çıkmamız lazım yalnız buradan. Çok iyi.
Çok güzel.
Başka alabilecek bir şey yok. Dostum ne oldu? Uzaklaş.
Orada.
Evet, direkt karşıda araba var.
Adam da var.
Aynen, render bug'ından gözüktü.
Burada durayım mı?
Dur dur dur, içerideler.
Emo burada adam var burada.
Gördüm. Burada.
Ay geldi.
Geliyorum.
Can basıyor. Can basıyor.
Lan. Burada adam. Dibimde. Dibimde. Adam. Çok güzel.
Yeleğim yokmuş ya.
Bug'e girdi, kalkmıyor. Ha, tamam.
Beni
Kanka 3 numarayı tutsana.
Tam
eyvallah. Araba geliyor.
Araç.
Araba geldi.
4 kişi değiller.
Kafa atacaklar buraya.
Yok yok. Ha attılar mı? Gir gir içeri gir.
Düştü düştü.
Sağlam araba var mı?
Burada var.
Bizim araba sağlam değil miydi? Ha burada bizim araç. Sağlam aracı da yaktı da vardı.
Bot büyük ihtimalle.
Adam ya o.
Dur o zaman şey yapalım.
Bot gibi sıkıyor ama adamdır.
Araç geçiyor. Düştü. Bombaladım.
Baygınları var, gidelim mi?
Bitti bitti. Bitti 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 bitti. Bomba attım.
Yatmış ya.
Daha var, daha var. İyi.
Şu gerizek
Taşın orada, yukarıda taşın orada.
Taşta. Kolsuz o ya. Ben bakayım.
Ben alayım.
Tamam al al.
Bende set yok çünkü. M249'u var.
Yukarıdalar.
Oy.
330. Tepe.
yerleri ama gelecekler Hakan.
Keskininiz var mı abi?
Şu şeyden oynasana. Nerede lan şu bizim ev?
Nereden oynuyor?
Şuradan. Onlar gelecek. Buradan gelmezse şu diğer köprüyü dolanacaklar.
Tepedeler.
Adam gidiyor bak. Alan dışı kalacak onun.
Öylesine deniyorum belki kafa çıkarttı. Aha.
Buggy.
Buggy geçti.
Çok güzel.
O kadar.
Arkadaşı Render'dan mı çıktı lan o bende? Biri gidiyor oradan.
Bakıyorum şuradan göz ucuyla.
Bu tek bindi araca.
Sonra hemen geliyorum, gidelim abi.
Abi son 3 kişi kalmış.
Yani şuraya pustu. Şuraya pustu herhalde. Aynen.
Aha orada orada.
Son iki.
Zıplıyordu lan. Hadi arabaya binelim, buralalım şunu.
Götü sıkışınca zıplıyor.
Başta sıkıyordu.
Araba niye gözükmüyor ya?
Bin reis.
Çok komik oldu.
Aa, yukarıdalar. Yukarıdaki evlerde. Değilmiş değilmiş, pardon değilmiş. Bakmış.
Onlar burada yatıyor ya.
Çok ayrılmayalım birbirimizden, düşürmesin tek yakalayıp.
Aynen abi, iki kişiler ha. Evet.
Araba.
Nerede?
Adam.
Enemies ahead!
Tamam.
Balkonluya gitti.
Tamam abi, o zaman. Alan onlarda herhalde, biz geçelim abi. Kapat.
Evet, balkonda ev üst kata çıktı. Gördüm. Balkonda. Headshot.
Arabayla direkt kafa atalım isterseniz.
Kaskı yok. Kaskı yok şu anda onun.
Adam iyi sıkıyor.
Balkonda mı?
Balkonda HS7 geri çıkmış olabilir, bilmiyorum.
Evet.
Bombalar gene geri geldi çatıdan.
Yanıyor.
Beni baydı.
Ay. Bekle dayı.
Uzağım gerçi. Bitiremez.
Bekle bekle.
Ay bomba çok geç patladı ya.
Ben onu bitireceğim. Ben balkona bir bomba atacağım.
Yandı o, yandı. Biri yandı.
Helal.
Ötekini de oradan alırsanız da uğurluyorum. Tamam.
Nerede lan o?
Ellerinize sağlık.
Elinize sağlık.